Oo, sen bu soruyu nasıl cevaplayacaksın?
Bezelye yemeği diye düşünüyorum.
Benim için tuttuğun takımı değiştirir miydi?
Benim en sevdiğim renk.
O kadar eminim.
Haklısın. <laughs> Ben olsam ben de hemen söylerdim.
Tamamdır. Ee, adım Tümay Mutlu. Lojistik sektöründe finans muhasebe departmanında e, finans muhasebe sorumlusu olarak çalışıyorum. Ee, yaşım otuz bir.
Aha.
İstanbul'da ikamet ediyorum. Evlenmeye geçen sene karar verdim.
Ben Büşra Gökal. Ee, ben de finans sektöründe çalışıyordum. Ön, çalışıyorum. Önceden aynı yerde çalışıyorduk. Şimdi ayrıldık. Ee, yirmi dört yaşındayım. Bu şekilde. <laughs> Bana iki gün ulaşamadın diyelim. Beni sormak için ilk arayacağın kişi kim olurdu?
Annem ve kardeşim olur.
Neden?
Çünkü e, hani mutlaka bir yere gittiği zaman ya da ulaşılamadığı bir şey olduğu zaman annesinin ve kardeşinin bilgisi olur. E, annesi ve ilk kardeşine ulaşırım. En kötü ihtimal şirketten <laughs> birilerine ulaşırım.
Doğru mu peki? Öyle mi yapmalı?
Doğru.
Aynen. <laughs>
Sıra bende. Farklı bir ülkede yaşasa- yaşasaydık burası neresi olurdu ve neden?
Neresi olurdu? Şimdi bunu kendime göre mi cevap versem sana göre mi cevap versem? <laughs> Daha sıcak yerleri seviyor kendisi. Ben daha soğuk yerleri seviyorum o yüzden. Ama büyük, ya ben Norveç taraftarıyım her şekilde.
Mesela
Ama o daha çok sıcak iklimleri seviyor. Ama Amerika olurdu büyük ihtimalle.
Amerika orta yok.
Orta yok.
Evet. <laughs> Amerika olurdu.
Bakalım.
Tüm birikimimizi yaptığım bir hata sonucu kaybettim. Tepkin ne olurdu?
Neden benden fikir almadı? <laughs> Yani sadece bu olurdu.
<laughs> Sadece o mu? Kızma falan yok mu hiç?
Nerede hata yaptığını bulmaya çalışırım.
Doğru. Ama biz ikimiz de finansçıyız, öyle yapmayız yani.
Yani hiç hoşlan, hoşlanmadığın bir arkadaşım var diyelim. O arkadaşımla görüşmemi istemiyorsun. Bunu nasıl bana söylerdin?
<laughs> Tanıdık geldi mi değil mi?
Evet, tanıdık ya.
Görüşmemelisin direkt yani. Hiç hoşlanmıyorum. Görüşmemelisin. Bana göre fazla yakın davranıyordu o yüzden.
<laughs> Doğru cevap.
İlk dansımızda çalan şarkı neydi?
Ah, çok güzel bir soru. İlk dansımızı hatırlıyorum. Şeyde, düğün davetinde olmuştu. Yani arkadaşlar arasında bir organizasyona dans etmiştik. Ama şarkıyı hiç hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Neydi?
<laughs> Düşün biraz.
Hiç yok.
Yok mu? Söyleyeyim mi? Bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel.
Ha, tamam.
Şu an benim için bir şarkı söyler misin?
Sesim çok kötü.
Bir kuple ya. Ölmezsin ya. Canım ye.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem.
Bravo.
Ay çok utandım.
Çanı çalalım, hızlı çalalım biraz.
Sen de sıra.
Sen çan çalacaksın.
Ya evet. Öyle öttür bence biraz. Aynen.
Hadi bakalım.
Ay. Yurt dışından çok iyi bir iş teklifi aldım. Benimle birlikte gelir misin?
Direkt hiç düşünme. Hiç dakikasına.
<laughs> Çok doğru.
İlişkimizde en sevdiğin anımız hangisi?
En sevdiğim anımız. En böyle aklımda kalan evlilik teklif ettiğin gün olabilir yani
En sevdiği.
Neydi?
bence.
Detay verelim biraz. <laughs> Var mıydı özel bir şey?
Benim biraz öküzlüğüm var. <laughs> Kendisi bana evlenme teklif ederken ya diz çöktü falan, hiç beklemediğim bir anda tabii ki.
Ha.
Ben kalk kalk falan <laughs> dedim, ne yapıyorsun?
Eğilmiyorum de.
Bu olabilir bence, hani hiç unutamadığım an oydu yani.
Evet, tamam.
Utandığım için de biraz.
Çek bakalım sıra sende.
Beraber izlediğimiz ilk film neydi? Bu ben de tam bilmiyorum şu an.
Valla ben de hat- hatırlayamıyorum şu anda yani.
Ama Marvel filmi olabilir galiba.
Marvel'dı galiba, evet.
Değil mi? Endgame falandı galiba.
Galiba öyle bir şeydi. Marvel'ların böyle hepsinin bir araya geldiği bir filmdi ama ismini hiç hatırlamıyorum şu anda.
Hepsini bir... Evet evet.
Müzikli bir karakter
Yüzüklü
Hı hı.
vardı.
Thanos
artık Thor, Thor, Thor
Thanos falan.
falan, evet.
falan hepsi böyle bir araya gelmişti, böyle bütün süper
Evet.
Oydu.
güçler.
Ben de sinemada izlemiştim onu.
Oydu.
Büyük ihtimal oydu.
Bir kafa açsak e, neden başarılı oluruz? Neden başarısız oluruz?
Bir kafe açsak zaten öyle bir düşünüyoruz. Yapsak mı öyle bir şey ileride falan diye zaten. Biz başarılı oluruz gibi geliyor.
Biraz geç kaldınız ama.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Yok, bu pandemide bayağı bir
Tüm İstanbul kafe olmadan açaydınız iyiydi yani.
İstanbul'da değil ya. <laughs> İstanbul'da değil.
İstanbul'da değil ya, daha böyle bütün.
İleride bırakırsak İstanbul'u diye.
Aynen öyle.
Biz bunu yapabiliriz gibi geliyor. Hiç yapamayacağımız bir yönü düşünmedim.
Ya başarısız başarılı olursak o yani olabilmemiz için çok fazla sebep var.
Ya başarısız olacağımız tek şey yanlış bir konum seçmek olur ki onu da yapmayız.
Yani muhtemelen. Ya finansçı olduğumuz için genelde biraz daha
Evet.
Para yönetme işi biraz bizde, evet.
daha daha dikkatli olabiliriz yani. Hadi atla bakalım.
Ayak, ayaküstü Bitcoin tavsiyesi alacağız.
İlişkimizde bir
<laughs> Biraz daha bekleyin.
İlişkimizde bir şey değiştirmek istesen bu ne olurdu?
İnadın.
Yani tek değiştirmek istediğim şey bu inat.
Biliyordum. <laughs>
İnadını değiştirmek isterdim.
Başka yok mu?
Ama ben bu halini de seviyorum seni.
Hı. Emin miyiz? <laughs>
Kıskanç biri misin? Yani ben cevap vereyim, evet.
Evet. <laughs> Çok. <laughs> O zaman böyle yapalım.
Seç
Bizim ilişkimizi diğer ilişkilerden ayıran özellik nedir?
Hmm, dürüstlük ve saygı. Yani birbirimize karşı çok saygılıyız. Ve ne olsa birbirimize karşı olduğu gibi şey yapabiliriz. Yani mesela bir sıkıntı yaşadık. Yaşadığım sıkıntıyı çok rahatlıkla anlatabiliyorum. Çünkü biz hem arkadaşız, hem sevgiliyiz, hem benim dert ortağım, hem dost.
Evet.
O zaman.
Mesela bende değiştirmek istediğin bir özelliğim olsaydı neyi değiştirmek isterdin?
Kararsız olma. Kararsızlığını değiştirmek isterdim.
Evet. Terazi, terazi kararsız.
Evet.
Kesinlikle. Kesinlikle ben de fazlasıyla.
Yani karar verirken bir şeyleri sana bırakmak <laughs> istiyorum. Bir şeylerin kararını daha çok sen almanı istiyorum ama o, sadece onu değiştirdim herhalde.
Evet.
<laughs> İlk buluşmamız nerede oldu?
İlk buluşmamız eee Mecidiyeköy'deki Starbucks'ta oldu.
Vay. Mecidiyeköy cehennemi.
<laughs> Yoldan gelmiştim. Eee, direkt buluşmaya gitmiştik.
Evet.
Hatta şeydeki dışarıda böyle merdivenlerin dibinde hemen köşedeki masada oturmuştuk.
O yoldan gelmişti. Evet.
En sevdiğim yemek.
Karnıyarık.
Bu da doğru.
O zaman bitti sorularım.
Bittiyse öyle bir öttürelim en son.
Sorularımız bitti.
Çok teşekkür
Hadi sen.
Gel birlikte yapalım.
ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Hadi yapalım.
Birlikte yapalım gel.
Evet. Oley.